Sevgili kitap dostları, kitap okuyan, çantasında kitap taşıyan herkese merhabalar. Kilis Lisesi YouTube kanalında yeni ve devamlılık arz edecek bir video ile karşınızdayım. Edebiyat öğretmenliğini seçmemdeki en büyük etken olan kitaplara yakın olmaktı ve bu yakınlık işte bu videoyla sizlerle de olacak inşallah. Ee, yayınımızın adı Üç Vakte Bir Kitap. E, kum saatimiz üç vakitte bir kitaptan bahsetmemize müsaade edecek. İlk videomuz Çalıkuşu üzerine ama otuz saniyemiz geçti bile. Ne yapıyoruz? Kum saatimizi şimdi başlatıyoruz. Evet, şimdi Çalıkuşu Türk Edebiyatı'nın en güzide eserlerinden bir tanesi. Yazarı Reşat Nuri Güntekin de Türk Edebiyatı'nın bence ve bence pek çok edebiyat otoritesine de göre en başarılı, Anadolu insanını en iyi tahlil etmiş yazarların başında gelmekte. Edebiyatın aslında hüzünlü yüzü. E, eserlerinde Anadolu'yu, Anadolu coğrafyasının insanlarını duru, sade bir şekilde anlatıyor. Yaşadığı dönemin izleri, Cumhuriyet idealleri satırlarında yer buluyor. Devlet kademesindeki müfettişlik görevi nedeniyle de Anadolu'yu karış karış geziyor yazar. Mutsuz yaşamları, kimsesiz çocukları, kimsesi olan ama duygusal açıdan yalnız olan insanları Reşat Nuri'nin eserlerinde görüyoruz. Ee, insan onuruna saygı duyan bir romancı tavrı var. Şimdi pek çok romanı var, pek çok eseri var. Onları tek tek saymayacağım sizlere. Onun başarısında, ününde çok etkin olan bir eser Çalıkuşu. Ben kitaplığımdaki iki kitabını daha ekledim. Eski Hastalık, Dudaktan Kalbe. Hepsini okumanızı tavsiye ederim ama Çalıkuşu çok özel bir kitaptır. Mutlaka okuyun. Size göstermek istediğim bir kitap var. Ee, Çalıkuşu'nun çok çok eski basımı. Ben kitaplığımda çok özel, çok nadide bir yerde saklıyorum bu kitabı. Ee, Osmanlıca yazılmış, çok eski. Aslında bunu bir ciltlettirmem lazım. Bunu da biliyorum. E, resimli aynı zamanda e, bir kitap bu. E, Çalıkuşu'nun Türkçe aslında. Okunuşu, yazılışı Arapça olsa da okunuşu Türkçe. Hatta şöyle bir cümle okuyalım. E, nasıl başladığımızı görelim. Sizlere Osmanlıcadan da bahsetmek istiyorum çünkü. Birinci kısım bir. Merdivenin başında tıknaz, güler yüzlü, ihtiyar bir sörle e, konuşan bir piyano muallimesi aşağı koridordan siyah çarşaflı bir kadının ağır ağır düşüne düşüne geçtiğini gördü.
Burada bırakalım. Şimdi Osmanlıca bizim Osmanlı Devleti zamanında kullandığımız bir yazı alfabesi. Ee, yazı dilinde evet Osmanlıcayı kullanmışız ama Arap harfleriyle yazmak demek aslında yazılan, e, okunan Türkçe. Gördüğünüz üzere e, birazcık aşina olduğunuz zaman rahatlıkla okuyabileceğiniz bir kitap. Arkadaşlar, Çalıkuşu'nda Feride adında çok idealist, hayata kendi tırnaklarıyla tutunmayı başarabilmiş bir kızın maceraları anlatılır. Anadolu'yu köy köy gezer, öğretmenlik yapar. O köyleri gezerken tanıştığı insanlar bize romanın maceralarını gösterir. Çalıkuşu'nu mutlaka, Türk Edebiyatı'nın başyapıtlarından olan Çalıkuşu'nu mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Eee Önce şunu da belirtelim, İstanbul Kızı olarak, tiyatro olarak yazılmış ancak savaş yıllarında sahnelenemediği için Çalıkuşu adıyla roman olarak Reşat Nuri yayınlamış. Kahveyle kitap iyi gider. Hepinize iyi okumalar, iyi kahveler. Görüşmek üzere.